Kütahya'da yaşayan İbrahim Güneş'in koronavirüs salgınından etkilenmemek için vaktini geçirdiği evinde yaptığı kente ait tarihi cami ve konakların maketleri gerçeğini aratmıyor. Covid-19'un kendisine ve ailesine bulaşmasından çekinen 58 yaşındaki işçi emeklisi İbrahim Güneş, zorunlu haller dışında çıkmadığı evinin bir odasında maket yapmaya karar verdi. Güneş önce resmettiği evinin sunta, plastik levha, karton el işi kağıtları ve bitki parçalarını kullanarak maketini yaptı. Daha sonra evinin karşısında bulunan ve dış yüzeyi tamamen seramik kaplı Çinili Camii'nin maketini yapan Güneş, kente ait 12 cami ve konağın maketini oluşturdu.
Yaklaşık bir senedir malum virüs yüzünden evlerdeyiz pandemi nedeniyle. Evde can sıkıntısından ne yapabilirim diye şey yaparken işte ufak tefek bahçemiz falan var ama çiçeklerimiz var. Şimdi insan tabii daha geniş bir arayışlar içerisinde. Ben de oturdum yere düşündüm, dedim bu evimizin maketini ben niye yapmayayım? Bir resim falan yaptım ama resimden olacak gibi değil. Maket yapmaya başladım.
Salgın sürecinde evinin 7 metrekarelik bir odasını sanat atölyesine çeviren Güneş, Kütahya'nın simgelerinin maketlerini yapmayı sürdürüyor.
Bizim Kütahya'mız tarihi yerleriyle, kültürel zenginlikleri var. Niye bu tarihi yerleri yapmayayım? Arkasından Evliya Çelebi'nin müzesi olsun, işte Ulu Camimiz, işte Yeşil Camimiz falan derken tarihi yapıları, tarihi camileri onlarla devam ettim. Tabii ileride bu pandemi süreci bitesiye kadar şu anda da elimde Meydan Camisi'ne başladım. Yarım şu anda.